Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün solo test oynayacağım. Bu arada video hemen durabilir. Video durarsa özür dilerim. Bu arada plan çok güzel olmamış mı? <laughs> Her neyse ben nasıl oynayacağım, nasıl video çekeceğim hiçbir fikrim yok. Abim de orada kendi kendine konuşuyor. Abim sesini duyarsanız bu arada özür dilerim. <laughs> Konuşuyor öyle. Benim suçum yok. Ben şöyle yapayım. Bence böyle daha mantıklı. Siz de görüyorsunuz. Bomboş bir video olmaz en azından. Nasıl oynayabilirim? Şunu oynayacağım. Bir şeyler yine kalacak gibi hissediyorum ama oynayacağım. Bunlar burada kaybolursa bant yapışmış. Bir önceki videodan elime bant yapışmış. Şimdi. Aa, tamam. Öyle yapalım. Hepsini iyice. Tamam. Bu arada bayağı ucuzdu. Bunu kaç liraya aldım? 4 lira mı 5 lira mı öyle bir şey. Onun için biraz kalitesiz. Ama umurumda değil. <laughs> Çünkü ucuz. Aslında oynayabileceğim çok şey var da. Oynarsam bir şey olur mu? Şunu oynayacağım. Şimdi. Uy. Özür dilerim. Diler, özür diler. Bunu buraya oynuyorum. Mal <laughs> çıkma olasılığım bence bayağı var yani. Böyle buradan alıyorum.
Şunu buraya alıyor. Bunu buraya alıyor. Bunu buraya alacağım. <laughs> Ya mal çıkacağım. Bu nedir ya? Bunu buraya alacağım. Bunu buraya alacağım. Bunu buraya alacağım. 3. 3 neydi hatırlamıyorum. Galiba kurnazdı. Bunun kabını çünkü ben kaybettim. Arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Bence kurnazdı 3. Ama kurnaz değilim. Sizin önünüzde oynadım. Koyayım önüne. Bu arada planda yani puzzle kutusu. Çünkü başka plan bulamadım şu anda odada. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada kısa video çektim. Evet biliyorum ama 9 saniyelik videolar iyidir. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.